Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi beş TÜBİTAK Olimpiyatlarının beşinci sorusunu çözmeye çalışalım. Bir çember sorusu verilmiş. Bunun içerisinde bir beşgen istenmiş bizden. O halde ben hemen şöyle bir yer çemberimi alayım. Bunun içerisine bir tane de soruda verilen bilgiler ışığı altında bir çember, beşgen çizeyim. Şu benim beşgenimi bir kenara olsun. Şurası diğer kenara çizeyim. Buradan bu gelsin. Şu şekilde olsun. Buradan da bunu alsın. Şimdi isimlendirecek olursam A kenarı, B kenarı, C kenarı, D kenarı, bir de pardon köşesi, E köşesi olsun. Şimdi A C kenarı E D kenarına paralel olması istenmiş. O zaman ben hemen şöyle dikkat çekmek açısından A C kenarını buna paralel olacak şekilde aldım. Bir de E C kenarı bu da A B kenarına paralel olması istenmiş. Evet, bunu bu şekilde belirledim. Verilen uzunluklar var. Onları yerine yazarsam C F uzunluğu demiş. Onu biraz sonra oluşturamam. Ha, C F uzunluğu şöyle söylemiş. A B'nin uzantısında. Peki çektim bunu. Buradan da bunu çekersem o halde F noktası burasıymış. C F'ye sekiz demiş. E D uzunluğunun otuz olduğunu söylemiş. D C uzunluğunun buranın da on iki olduğunu söylemiş ve bizden A C kenar uzunluğu isteniyor. Şimdi soruda paralellikler var. Biz geometri paraleli açı taşımı da kullanırız. O zaman ben şu açıya bir alfa dersem şurası iki alfa. Alfa ise şurası alfa oldu. Bu defa yine paralellikten, çünkü şunlar paralel ya, oradaki paralellikten dolayı buranın da alfa olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şu açıya da ben F açısından teta dersem yöndeş açılardan burası teta olarak geldi karşıma. Bu durumda şekli dikkat edersem eğer şekilde şuradaki üçgenle şöyle farklı bir şey alalım. Şu kısım burası bir temizlensin şöyle. Şu üçgenin arkadaşlar, bu üçgenin açılarına dikkat edersek bu üçgenlerin benzer üçgen olduğunu görürüz. Çünkü oradaki A C F üçgeni ile E D C üçgeni açı açıya göre benzerdir. Şimdi benzerse ben yukarıdaki üçgende teta'nın karşısına x dersem alt taraftaki üçgende teta'nın karşısındaki kenar otuz. Yukarıdaki üçgende alfanın karşısındaki kenar sekiz dersem alt tarafta alfanın karşısındaki kenar on iki. O zaman ben buradan içler dışlar çarpımı yapıp x'i çekecek olsam dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. üçün on katıysa x'in on katı yirmi. O halde bu soruda cevap yirmiymiş. TÜBİTAK açısından oldukça basit bir soru.